Sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyenlerimiz, bugün Ordu'da, merkezde çok şık bir kuaför salonundayız. Nehir Su Kuaför Salonu'ndayız. Yanımızda e, firma sahibi Suzan Türkmen hanımefendi var. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Ne kadar güzel bir ilde yaşıyorsunuz.
Evet, güzeldir.
Bize öncelikle e, kendinizden, sonra da firmanızdan biraz bahsedebilir misiniz?
Ee, bu mesleğe iki bin beş senesinde başladım. Kız Meslek Lisesi Kuaförlük Bölümü mezunuyum. Ee, yaklaşık da on on bir senedir devam ediyorum. üç yıldır da bu işletmeyi açtım, faaliyete geçirdim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Yani müşterilerim ve ben dışarıya hiz-, yani hizmet veriyoruz.
Hizmet veriyorsunuz. Bu yılın e, trendinden biraz bize bahsedebilir misiniz? Çünkü biliyorsunuz ki biz bayanların en büyük e, merakı saç. Biraz problemli olsak, biraz canımız sıkkın olsa hemen saçımızda bir şeyler yapıyoruz.
Evet, ilk başvurdukları yer kuafördür. Hatta yani psikiyatriye bile gitmelerine gerek yoktur.
Evet, evet.
Boşuna para veriyorlar onlara. <laughs> Ee, bu sene revaçta olan bakır ağırlıklı karamel tonları ve onların aralarına ışıltılar, serpme ışıltılar diye geçiyor.
Işıltılar. Evet, evet.
Ondan sonra daha çok makyaj tarzlarında da porselen adı altında favorilerde. Ya kesimlerde uçuk kesimler çok moda.
Çok moda.
Hani bir tarafı kısa, bir tarafı uzun.
Evet, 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 evet.
Yani daha Türkçesi Rihanna modeli diye geliyorlar.
Modeli. Peki bunları her isteyen müşterinize uyguluyor musunuz?
Yani
Yoksa siz böyle bir tarz e, bakıyorsunuz, bunun işte yüzüne gider mi, gitmez mi? Bunu e,
daha çok şöyle yapıyorum. Gösteriyorum işte bu modelin aynısı sana gitmez ama buna yakın tarzlarda işte gönlün olsun ya da bakır istiyorum ben diyor.
gönlü olsun.
Bana getiriyor işte şu diyor. Yüz hatlarına baktığım zaman bu sana gelmez diyorum ama diyorum onun koyusu. Hani gönlü olsun.
Ne kadar güzel.
Sonuçta yok olmaz desek de bu sefer başka kuaföre gidiyor.
Evet. Başka kuaföre.
Hani ticari amaçlı yapanlar var.
Evet, tica, evet.
Bir şekilde ikna ediyoruz yani kamufle yapıyoruz, bir şeyler ediyoruz.
Ne kadar güzel. Çok da şirin bir salonunuz var.
E, yetiyor yani bana. <laughs> Yetiyor.
Evet, tadilat da yapacakmışsınız.
Evet, birkaç tadilat var.
İleriye dönük düşünceleriniz içerisinde bu da var herhalde.
İleriye dönük ben ufaktan başladım. Hani bir anda yüksekten başlamak istemedim, keşfederek. İleriye dönük solaryum daha çok düşünüyorum.
Düşünüyorsunuz.
Solaryumdan sonra kalıcı dövme.
Dövme.
Kademe kademe diyelim yani.
Onlar da çok revaçta şimdi.
Sonra evet, daha çok bir de lazer.
Hepsi bir bütün oldu.
Şimdi lazer günümüzde çok yaygın oluyor.
Evet.
Yani müşterilerimin isteğine göre.
Size bize vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz. Misafirperverliğiniz için de teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyenlerimiz, şimdi söz merkez stüdyolarımızda.